Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Hiç çekmediğimiz bir video. Diğerlerden savaş eğlence oynayacağız. Gerçekten ben bu modu çok seviyorum. Ve her ıı, mesela her ıı, perşembe, cuma, cumartesi oynuyorum. Sadece pazar, pazartesi oynamıyorum bunu, bunu. Her perşembe ile cuma, Paz cuma Cumartesi, Perşembe günleri oynuyorum. Sadece. Diğerlerimde hiç oynamıyorum burada. Alışkınım işte böyle. Sadece pazar günü ile pazar günü oynamıyorum. <laughs> bunu bilmeyenler söyleyeyim. Oyun bir tane silah verecek. Sonrasında e, yalnız ben arkadaşlar bunu bir şans oynamak istiyorum. <laughs> <sürdüm>. Ne oluyor lan? Bak gene kastı oyun. Bunda da rezi lazım. Mesela bana ne verdi? Adını unuttum ama. <laughs> bana adı neydi? <laughs> Hemencik <cükşarı>. şöyle. <laughs> Gelelim. Buraya düştü. Bu <laughs> adam vektörü var. Abi vektörü var. <laughs> Abi vektörle gelmeyin. Vektör çok zor. Neden? Vektör sanırım. Ya vektör ya da UMP. Bir üç numaranın yanına gidelim. Oha. Guzi derken. Gördüm. Ama nasıl vuracağım onu ben? Buralarda insan görürse muh lan Gel önce bir Lan canı bir adamım. lan oğlum ben çalacağım lan kendinizi gel lan buraya oh be oh be hancı yani. mafeyle devam edelim oyunumuza başka yukarıdan gelen var mı neredesin lan Oha be Yuh be kardeşim Arkandan da gelmezsin ye Çok sinirliyim bozuldu Baya sinirliyim bozuldu baya Baya bir sinirliyim bozuldu gerçekten Diğer kişilerimiz Help Niye? Umepe, Umepe çıkmazsa adamayım endi. Ne? ne diyor lan şu ana? Al. Ah. Hey eh, adamaymayım. Um, Olmuyor. Um. Abi, uyuk kastım ben çok. zorlanıyorum nerede? Bu bölüm oynanmıyor abi. Kanka sen ne diyorsun şu ana? <laughs> ya abi yukarıdan vurmak istiyorum adamlara. Adana ya güne gitme. Gide gide gide. Adana'dan yine. Yine. Tamam lan burada. En buradaymış. Yok oğlum bir tane vardı. Hayır burada. Alamadım. Canı bir ama. Yap lan aşağı. İkiniz de bundan sonra benim benim harfimi duyacaksınız oğlum. Oy MGS var. Lan MGS var. Abi MGS o diye. Oğlum, sen nereden çıktın? Ha ben Uzi ile <laughs> birleşim daha lan. Arkadaşlar ben sinirim bozuldu. En iyi yaptım lan. Yeter lan yeter. Tamam. Şu Şu. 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 Şu Panini. Ve bana gene uzu vurdu. Gene ama gene uzu verdi. Ben buradan güzel bir şey bulabilir miyim? Aynen. Ee, harika bir şey buldum. Ama evet, gidelim böyle. Bombayla. ol fıroza bulmuş fıroza beni görse var ya ay Canımı vursanız canı bir, hatta can sıfır, sıfır, sıfır. Ana bizim takımdan biriyle. <laughs> Allahım niye ikileşim ben? Şuradakine gitsin Şuna tam şu. Grafik ayar. Tamam. İzleme. <laughs> ihtimalimiz hani onu Öleceğim ben. Ben yokum ki. Ben yokum. Arkadaşlar ben çıktım. Sıkıldım lan. Son tur oynayalım. Sonra videoyu bitireceğiz zaten. Biliyorsunuz çok fazla dakika koyamıyorum. Ben de 13 dakikalık çok video. Lan. Allah'ım. Lobby istiyorum lobby. Arkadaşlar. <laughs> telefon donuyor. <laughs> Oğlum dondu lan telefon. <laughs>

Evet arkadaşlar bu kadar video yeterli hadi görüşürüz